Arkadaşlar burada ikinci part demişim çünkü birinci partta video programı o yeri silmiş, partı silmiş. O yüzden arkadaşlar ve geri dönüşümün şerefine 5 like gelirse sevinirim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hıp hızlı başlattım oyunu. İnşallah donma kasma olmaz çünkü ikinci partta değişiklik yaptım arkadaşlar ikinci partta. Kasmaz inşallah diyorum. Bekliyorum. Ayarlar, video ayarları. Şunu 8 yapacağım. Normal olsun. Aynen. 10'da oynuyorum da o yüzden yaptım.
Ne yapayım?
Bakıyorum şöyle bir. Bakıyorum bu arada, bakıyorum değil. Bakıyorum. Hadi bakalım. Rushlıyorum hemen hızlıca. Sağ tarafıma. Bu arada bu benim yan hesap. Yani gerçek hesabım değil. Gerçek hesabım belki biliyorsunuzdur. Arda 08 2008. Her şeyim var onda da. Yani buna gireyim dedim. Bunda skin olduğu için. Bu arada bu çocuk şu anda diyecek. Çok hızlı gelmedik mi? Yani çok hızlı geldik. Selamünaleyküm Raf. Ne yapıyorsun lan? Gel, hoş geldin. Merhaba.
Hokkabaz gibiyim hokkabaz.
Gel abi. Dur, öldürmeyeceğim. Şakayım ama. <laughs> Boş öldürmeyelim arkadaşlar. Bir kere daha çocuğu çekemem ben. Aa, Strong Karambit buraya gelmişti daha yeni ki. Onu da burada izliyorsa selam olsun. Selam olsun. Bütün Türkiye'ye selam olsun. Evet, Karambit benim yanıma doğru gelecek.
Şimdi sen nane yemedin mi?
O karambit mi değilmiş? Tamam, karambit olması da iyidir.
Hile, hile, kesin hile.
Tıklayalım abi, şunu öldürelim. Çok iyi. Right, nice, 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 nice. Fareyi kırdım ama olsun. Şimdi şunu alıp buradan dur dur, kulağım kaşındı. Bu arada kusura bakmayın, pat pat diye ses çıkmış olabilir çünkü mikrofon sabit mikrofon olmadığı için kulaklığım mikrofondayım, kusura bakmayın. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Aa, mor neden çıktın ki ya? Neyse, yapacak bir şey yok artık.
Artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bir tık daha şunu alayım. Evet. TNT'mizi alıp gidelim şimdi. Şöyle şuraya atalım şunları. Çok iyi, nice. Şimdi hemen hızlıca arkadaşlar şuraya gidip elmasları alalım.
Fıtı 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 fıtı.
Yok. Bakarız. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin güzel. Güzel. Ama hoş geldin güzelim dedim ben sana. Ya, ayıp değil mi abi? Ben sana ne yaptım ya? Ne yaptım oğlum ben sana? Güzelim dedim. Ne diyeyim, çirkin mi diyeyim sana oğlum? Niye böyle bir şey yaptın ki? Ben şimdi sana ne yaptım? Şimdi o çocuk bana gelecek. Diyecek bunu bu oynuyor. Ama ben ne diyeceğim ki? Ben 4 aydan beri oynamıyorum kardeşim ben diyeceğim.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Ama anlamayacak. Evet, dediğim gibi arkadaşlar videolarımıza yeniden devam ki yapıyoruz. Mikrofonum çok kötü. Mikrofonu inşallah değiştirebilirsem değiştireceğim. Güzel bir mikrofon alırım inşallah diyeceğim ama alamayacağım gibi geliyor. Şimdi şunu şöyle yapıp şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Okey. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Mide gitmeyeceğim. Mide giderim ama gitmeyeceğim. Yenilirsem de atacağım zaten biliyorsunuz. Ama yenersem de yani video çok iyi olur. Ama yenemeyeceğim. Paslanmışız. Gerçekten paslanmış. Dün Craft Rise'a girdim. Dedim bir Skywars, Bedwars falan atayım. Ya oğlum hem pingim var hem PvP'm çok kötü olmuş. Oynayamıyorum. Olta falan kullanamıyorum. Şimdi çıktım geri, son oyuncu girdim. Son oyuncuda da pingim çoğaldı. Dedim girmeyeyim. Girmedim geri.
Ne diyor bu?
Oğlum ne kadar da güzel muhabbet dönüyor ya böyle, değil mi? Şimdi şöyle şunu alamıyoruz. Şöyle, bulamıyoruz. Oho. Mor ortaya da gitmiş. Çok güzel. Mavi gelmiş daha doğrusu. Mor demişim. Maviciğimiz lütfen. Abi kıymetlimiz. Değerli dostum. Canım. Gülüm. Bas. Öldürdüm. Öldürdüm. Yes. Şimdi o zaman yapacağım
Helal lan kardeş.
şey şu arkadaşlar.
Bu.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bu kadar. Diyeceksiniz lan geri zekalı mısın oğlum sen falan diyeceksiniz. Yapmayın arkadaşlar, ben böyleyim. Herkesin atma, ateş topu atarsa söverim. Tamam. No, düş düş düş. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Ben bu çocukla bir daha kapışırsam gelip benim içimden geçsinler. Bir daha ben o çocuğa karışırsam gelip benim içimden geçsinler. Ya böyle şans mans yok ya. Yok abi böyle şans mans ya. Kimse de böyle şans yok ki abi.
Başaramadık abi.
Bak çocuğa baksana. Bak çocuk ne güzel şanssız ya. Sen de şanssız olsana kardeşim benim ya. Sen biraz şanssız ol ya. Bir, iki, çabuk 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 çabuk. Tamam. Tamam, ben bu çocuğu aldım. Tamam, aldım ben bu çocuğu. Gel. Bat. <laughs> Çok güzel vurdum. Şimdi o çocuğu almam lazım. O çocuk çok iyi oynamıyor. Bak o çocuk çok iyi oynamıyor ama ben kötü oynuyorum. Şimdi burada çocuğu şey yapmış olabiliriz ama ben kötü oynuyorum kanka. Kanka ben kötü oynuyorum. Yoksa ben de iyi vururum yani. Ben de iyi bir oyuncuyum. Ama alacağım. Susup alacağım o adamı. Susacağım ve o çocuğu alacağım. Şimdi şöyle yapalım. Ondan sonra ve arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu söylemeyi unutmayın. Bildirimleri tümünü yaparsanız bildirimlerden bütün video attığım itibaren bildirimi gelir yani.
Siz buraya kadar geldin. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
Allah belamı vermesin ya. Allah benim belamı vermesin ya. Uçak uçuruyor, sese bak. Ya şansım yok ki abi. Bak, önüme koymak istemiyorum. Kendi önümü kendim kapatıyorum ya. Kendi önümü kendim kapatıyorum ya. Kendi ölümümü kendim yaptım daha yeni ya. Kendim... Neyse. Bir oyun oynayamadım ya. Şöyle güzel bir oyun oynayamadım ya. Bu arada montajlarımı beğenenler olmuş. Çok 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 teşekkür ederim onlara.
80 tane altınım var. Hiçbirini harcamıyorum. Çünkü hep düşüyorum. Harcasam düşeceğim. Bildiğim için söylüyorum yani. Harcasam düşeceğim. Yani yapmayacağım öyle şeyler. Şimdi. 2 TNT. Yani bir tane daha TNT. Şöyle bir tane daha TNT. Şöyle güzel bir şey aldık. 3 tane TNT'miz oldu ve bir de ateş topumuz oldu. Bir tane de zümrüt var, zümrüt. Zümrütümüz var. O zümrütü bir şey kullanacağız ama ortaya bir gidelim. Ortada bak gene bir şey şansım yine yaver gitmeyecekti. Gördünüz zaten. Düşecekmişim gibi bir his var. Tamam, çok iyi. Şöyle şöyle şöyle. Başım ağrıdı. Tamamdır. Be değişti birden değişmiyorsa dedim internet mi gitti? Yok.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Neyse. Buradaki elmasa gidelim. Şöyle şuradan gidelim abi. Bu elması alamamıştık. Şimdi bir zırhımızı çekelim. Zırhımızı çektik. Bir de şunu alalım. Çok iyi. Başarım da kazandık. Oyunun sesi çok geliyor. Oyunun sesini kısalım. Evet, çok iyi. Biraz daha çok geliyor. Biraz daha kısalım. Ha, bana bu kadar geliyorsa size daha çok geliyor. Şimdi şunu at. Şunu at. Çok iyi. Bak bak bak, midi topluyor. Midi topluyor. Topla lan midi. Topla lan midi. Topla lan.
Bağırma lan milletin içinde!
Topla lan. Topla. Geliyorum kardeşim benim. Şöyle şunu alalım. Çok iyi. Şimdi bir de şuradaki oh mis. Şuradan full oh. Yarasın yarasın yarasın. Bir sürü bir sürü bir sürü. Akıyor akıyor
Akıyor bu akşam maşallah.
akıyor maşallah. Akıyor, akıyor. Şöyle hızlı şuraya da gidelim. Buradan fıtı fıtı yap. Helal lan sana. Fıtı fıtı yapıp adamın base'ine uçuyor ki. Hadi bakalım. Fıtı.
Fıtı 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 fıtı.
Geldik. Hıp hızlı hızlı. Hop. Kır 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 kır. Kırdık, çok iyi. Kırdık arkadaşlar adamı.
Bu maç benim olacak. Bu maç benim olacak. Bu maç senin olmayacak. Bu maç senin hiç olmayacak bu arada. Ben sana onu söyleyeyim. Sinir olacağım yoksa bak. Yeter. Bir bak tamam, bir partta yenildik. Bir partta kazanayım ya. Ne olursunuz ya. Şu yapın. Çocuğumuz orada. Arkadaşım. Ateş topu atma sırası. Ateş topu atma sırası bende. Hayır. Hayır. İki ateş topu boşa gitti. Ateş topu boşa gitti. Ateş topu. Gel. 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 Bak bak. Ping'e bak. Çocukta ping var. Ya çocukta ping var. Allah belasını vermesin benim. Ya. <laughs> Abi delireceğim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. En son yenecektik. Yenemedik. Ping çıktı. Adamın pingi mi benim pingim mi neyse. Ping çıktı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve geri döndüğümün şerefine 5 like. Hadi bay bay.